önemli bir şans. Tunay pası Skoda, Skod, 15 Ama devamında sakatlandı Uruguaylı. İşte sakatlandığı pozisyon Musera'nın. Min reaksiyonu çok önemli bir şans. Tunay. Pası Skoda. 15. Bon Ama devamında sakatlandı Uruguaylı. İşte sakatlandığı pozisyon Mustera'nın. Reaksiyonu çok önemli bir şans. Tunay pası Skoda Skod 15 ama devamında sakatlandı Uruguaylı. İşte sakatlandığı pozisyon Mustera'nın. Min reaksiyonu